Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeniden Starship Troopers'la birlikte karşınızdayım. Biraz ara vermiştim, çok kısa bir süre. O da iş yorulduğumdan dolayı böyle oldu. Devam ediyoruz ama bir yerde bırakmadık. Bunu oynamaya devam edeceğiz. Hatta bakalım neredeyiz senaryo durumunda. Epey var senaryo. Daha çok yolumuz var. E şimdi, o zaman hızlıca... task. breakers. Attacks are reported across Qualasha, overwhelming local defenses. But hope is not lost. The tide of insects will meet their match at Fort Maru, the mobile infantry's formidable base of operations. From their new headquarters in high orbit to oversee the conflict. military command has expressed their full confidence in Maru's ability to withstand the coming siege. Don't doubt this redoubt. The bug stops here. Evet. Böcekler burada durdurulacak. Ve <laughs> bir propagandayla bizi gaza getirdiler. Hemen bakalım duracaklar mı bu arada ben bu seriyi böyle birkaç bölümlük yapacaktım 5 bölümde falan bitirmeyi planlıyordum ancak talep olduğu için e, oynamaya devam etmek istedim zaten eğleniyorum da benim için bir sıkıntı yok <laughs> pay for every inch of Evet. İlk wave geliyor. Şurayı Şöyle Bunları da buraya temizleyelim Buraya bir tane daha hatta indirelim ya Hmm. Oradaki kaynakları bir önceki bir sonraki kaynağa taşıyacaklarmış e, araçlar. Burayı da bir dakika boyunca savunmamız gerekiyormuş. Ha burayı temizlemiş ya zaten ya. Burada bunları şöyle ha. Böylesi daha iyi. Hatta biraz şey de oynayalım da. War support geldi de. Şey gelmedi. Bunlar ama değil mi? de olsa buraya bir taret koyarız da. Bunları akredit etmek lazım acilen. <gülüyor> <gülüyor> oh, burada spawn oldular. Shotgun <laughs> lazım ya. Çok tiger var burada. Buraya döneceğiz. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsunuz? <laughs> Şunu alın bari. Hazır burada temizlenmişken girseydik ya. engineer lazım buraya bir platform building buraya mı koyacağız ha buradan da yok oradan span olmuyor Heh, support center command center Bunlar yok Buradan giremezler artık burada taret de var. Ah, engineer süper ya. O zaman ileriye alabiliriz bu sefer. Buralardan da kesin çıkacaklar. Bunları şuraya yerleştirelim. Bu ne? Na nasıl saldırıyor bunlar? Kaç kaç. Bir tane de buraya Lan oradan neyse Nasıl da spam var Alsam, yes, sir. Daha sir. Sir, this way. <laughs> Troopers standing by. Look alive, Command admits they may have underestimated the strength of the bug surge. All supplies will be transferred into Fort Meadow's depot in case the outer defenses cannot hold. Thomas. <laughs> Buraya da 3 dakika savunacağız. Şurada geride kalıyor aslında. Bunları geri çekmek daha mantıklı olur. Çünkü bu taret arkada kaldığı için. Buraya da koyalım. Geçemiyorlar iyi. Acaba kim promot oldu? Bunlar. Shotgun her zaman daha iyi. Onu öğrendik. Buraya. He. Scorpion bak. Scorpion. O ne ya? Eyvah, onlar mı geliyor? Evet, onlar geliyor. Scorpion bak. Ateş püskürtüyormuş. O zaman şatkanlar <laughs> hazır. sonraki Battle e geçmişiz. Officer bir şey atsın. Onları oyalasın orada. Atsana ya. Heh. Oo. Tek yedi. O zaman yakına geçeceğiz. Burada bakay varmış bunu indireceğiz. tazeleyelim. Oo, çıktıkça çıkıyor bunlar. Yok bu bayağı zor <laughs> Infestation mı çıktı bir de. Burası bitmeyecek herhalde. Epey zorladılar burada. Bunlar baya sıkıntı ama Çok garip ya Sizin acilen buraya koşmanız lazım. Buraya düştü bile. Ha geri çekilecekmişiz ya. Dur. Buradan almaya devam. Burada iyi koruduk o zaman ya. Bu biraz bizde oyunu yaşatıyormuş gibi. O anları yaşatıyormuş gibi oluyor oyun. O yüzden benim epey hoşuma gidiyor. Buradaki game design ve level designları zor olsa bile That's elsewhere, yeah? Tell us what to do. We need more guns, more troopers to carry them if we are to hold this fort. Hang in there. Drop ships are already en route with supplies and munitions. They better get here fast. In the meantime, we'll make do with what we have. Heh, şimdi bunu koruyacağız. bir dakika boyunca gelecekler ak akacaklar buraya resmen yani o burada gelir, değil mi? ha dur bunları buraya alalım Ben buna lütfen buna. Ben de buna. O bu baya etkiliymiş ya. İyi bitti. Tamir edemiyorlar mı? Tamir edebiliyorlar sanki ya. Oh atamadı. <laughs> <laughs> eee, level atlayan turup var mı? Bunlar nerede burada? Bir tane daha kurun ne olur ne olmaz şuraya. Biz de buraya. Direkt akrepleri akreplere. roger's at standing by no more bugs in sight is it over <laughs> unfortunately no <gülüyor> <gülüyor> bugs have broken through at multiple points and are now concentrating all their strength on fort meadow it seems inevitable the base is going to fall then we have to evacuate all remaining personnel

Bunlar tek kaldı. Bu şeye benzedi ya. Filmde de vardı böyle bir muharebe de. Bu kadar büyük değildi o fort. Orası galiba şöyle bir yerdi. Ama hani neydi o muharebenin adı hatırlamıyorum. Hiç öyle düşecekmiş gibi görünmüyor ama. Ha bunların mı çıkması lazım? Ben de kendi birimlerimi getirdim ya. O zaman savunmaya devam. <laughs> Dur, orada sev var mı? Hiç ona girmeyelim o zaman. Aynen. Buradan devam edelim. Niye uğraşıyoruz ki? Evet, burası süper. Tamam. Promot olan şunlar. bu tek tek love ya 5 yes, oldu

Aa, şuraya. Hiç Rifleman promot olmamış mı ya? Burası daha iyi savunuyor. Still fighting, fall back to the drop ship. Get out of here while you're still in one piece. Fort Meru has fallen to the bugs. Now it's humanity's turn to strike back. Federation forces launch a massive counterattack.